Galatasaray Televizyonu ana haber bültenine hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi son 16 turu playoff turunda Sparta Prag'la yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor.
Florya'da Avrupa mesaisi devam ediyor. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi son 16 playoff turunda Sparta Prag'la yapacağı karşılaşmanın hazırlıklarını 13 Şubat Pazartesi günü Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Dinamik ısınmayla başlayan idman 4 grup halinde 5'e 1 pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Galatasaray'ımız 14 Şubat Salı günü saat 17'de yapacağı idmanla Sparta Prag maçı hazırlıklarını tamamlayacak.
Galatasaray Süper Lig'de Rams Park'ta çıktı. Son 30 maçta mağlup olmadı. Ayrıca ligde son 6 maçını kazanarak önemli bir galibiyet serisi de yakaladık.
Rams Park geçilmez. Süper Lig'de zirveye yerleşen takımımız birçok alanda üstün verileriyle puan durumunda birinci sırayı hak ettiğini de gösterdi. Ligde son olarak Rams Başakşehir karşısında 2-0 galip gelerek zirve yarışında hatasız giden Galatasaray'ımız en yakın rakibi Fenerbahçe'nin de puan kaybettiği haftada liderlik koltuğuna oturdu. Son lig maçında 45.811 taraftarın tribünden takip ettiği ve Rams Park'ı adeta bir cehenneme çeviren taraftarları sayesinde futbol takımımız bu sezon iç sahada oynadığı 13 müsabakayı da kazandı. Ligin 12. haftasında Atakaş Hatayspor'a mağlup olduktan sonra çıktığı maçlarda 11 galibiyet ve 2 beraberlik alan Aslan, ayrıca ligde son 6 maçını kazanarak önemli bir galibiyet serisi de yakaladı. Bunun yanında ise Galatasaray Süper Lig'de Rams Park'ta çıktığı son 30 maçta mağlup olmadı. Son iç saha mağlubiyeti geçen sezonun ilk iç saha maçı olan Giresunspor maçında yaşanırken söz konusu süreçte Aslantepe'de 28 galibiyet, 2 beraberlik elde edildi. Sarı Kırmızılı takımımız ligde evinde mağlubiyet yaşamayan tek takım konumunda bulunurken Galatasaray'ın başında evinde üst üste en çok galibiyet yaşatan Türk teknik adam rekoruysa 16 maçla Okan Buruk'un oldu.
25. haftanın sonunda 66 puanla zirveye yerleşen Cimbom 13 maçın 4'ünü şehir dışında oynayacak ve Başkent ve Ankara Başkent'te oynayacağız biliyorsunuz hafta sonu. Ayrıca Prag deplasmanlarına gideceğiz. Bu deplasmanların haricinde Nisan ayının başına kadar İstanbul dışına da çıkmayacağız.
Aslan zirveye yerleşti, fikstürde ise avantajı aldı. 25. haftanın sonunda 66 puanla zirveye yerleşen Cimbom, 13 maçın 4'ünü şehir dışında oynayacak. Zirveye en yakın takipçi Fenerbahçe ise İstanbul dışına 5 kez çıkacak. Şu ana dek evindeki tüm maçları kazanan Galatasaray'ımız 37. haftadaki Fenerbahçe maçını ise taraftarı önünde oynayarak avantajlı konumda bulunuyor. 18 Şubat Pazar günü Ankara Gücü'ne konuk olacak Aslan, 22 Şubat'ta da Prag'a gidecek. Mart ayında şehir dışına çıkmayacak Galatasaray, Antalya, Beşiktaş, Rize, Kasımpaşa ve Hatayspor maçlarını İstanbul'da oynayacak.
Son haftaların parlayan yıldızına geçeceğiz sevgili seyirciler. Şimdi Galatasaray'ımızın yıldız ismi Dries Mertens'ten bahsediyorum. Bu sezon gol sayısını 6'ya yükseltti oyuncumuz ve performansıyla da yıllara meydan okuyor.
Belçikalı alev aldı. Galatasaray'ımızın yıldız ismi Dries Mertens, Rams Başakşehir ağlarını 31. dakikada attığı golle havalandırmıştı. Bu golle oyuncumuz ligdeki gol sevincini 4'e, toplamda ise bu sezon 6'ya yükseltti. Ayrıca Dries Mertens 6 da asist yaptı. 36 yaşındaki futbolcumuz sahadaki performansıyla adeta yıllara meydan okurken 34 maçta bu sezon 1972 dakika forma giydi. Sarı kırmızılı formayla iki sezonda toplam 67 maça çıkan Dries Mertens 13 gollük katkı verirken 10 da asist üretti.
Şimdi sevgili seyirciler, Dries Mertens'ten başka bir parlayan yıldıza gideceğiz. Dün bir haber yapmıştık, bir yıldız doğuyor. Bu haberimize bakacağız. Barış Alper Yılmaz performans haberi şimdi karşınızda. Bir yıldız doğuyor. Bu sezon gösterdiği performansla futbol otoritelerinin takdirini kazanan Barış Alper Yılmaz, oynadığı bölgeler ve geride bıraktığı isimlerle adından sıkça söz ettiriyor. 36 maçta Galatasaray'ın bu sezon en çok maça çıkan oyuncusu konumunda yer alan Barış Alper, asıl bölgesi sağ açık olmasına rağmen sol bekte, sağ bekte, sol açıkta ve forvette de oynadı.
Sezonun ilk devresinde gol atamayan Barış Alper Yılmaz, ikinci devrede bambaşka bir kimliğe büründü. Son olarak Gaziantep, Samsun ve Başakşehir maçlarından 9 puan, onun golleri ve hazırladığı pozisyonlarla gelirken kariyerinde ilk kez de üst üste 3 maçta ağları sarstı. Milli futbolcumuz bu sezon Galatasaray formasıyla tüm kulvarlarda 38 maçta mücadele etti. 23 yaşındaki milli futbolcu 4 gol atarken 5 asist yapma becerisi gösterdi. Bu anlamda genç yıldız gol asist katkısında Ziyech'i ve Tete'yi geçerken Zaha'yı ise zorluyor. Her bölgede verilen görevlerin üstesinden gelen Barış Alper Yılmaz, her şeyin yanında teknik direktörümüz Okan Buruk'un da adeta jokeri oldu. Hücum oyuncularımızın performanslarını sizlere ekranlarınıza getirdik. Peki savunma oyuncularımız neler yaptı bu süreçte? Bu sezon ligde savunmamızla dikkat çekiyoruz sevgili seyirciler. Sarı Kırmızılar 25 maçın 13'ünde kalesini gole kapatmaya başardı.
Ligde savunmanın tek hakimi Aslan. Galatasaray'ımız 66 puanla liderlik koltuğunda yer alırken Sarı Kırmızılılar bu sezon savunmadaki başarısıyla da göz dolduruyor. Savunmada ligin en başarılı takımı durumunda olan Okan Buruk'un ekibi 25 karşılaşmada kalesinde yalnızca 14 gol gördü. Galatasaray aynı zamanda 25 maçın 13'ünde de kalesini gole kapattı. Bu maçların 12'sinde kaleyi Fernando Muslera korurken Günay Güvenç de ligde 11'de başladığı VavaCars Fatih Karagümrük maçında gol yemedi. Aslan ayrıca son 10 lig maçında ise kalesinde sadece 5 gol gördü. Okan Buruk'un öğrencileri bu süreçte VavaCars Fatih Karagümrük, Fenerbahçe, Tümosan Konyaspor, Yılport Samsunspor ve Rams Başakşehir maçlarında rakiplerine geçit vermedi. Galatasaray bu sezon hücum grafiğiyle de dikkat çekerken maç başına 2.08 gol ortalamasına ulaştı. Sarı Kırmızılılar 25 müsabakada 52 gol kaydetti.
Arama ile imzalanan lansman törenine gideceğiz. İkinci başkanımız Metin Öztürk gündeme dair açıklamalarda bulunmuştu.
Tabii bugün keyifli bir gün ama şunu unutmamak lazım. 13 hafta daha var. 13 maç daha var. 13 maç demek 39 puan demek. Ne olur ne biter bilinmez. Tüm rakiplere saygılı olmak lazım. Sadece liderlikte, şampiyonlukta yarıştığımız rakibimizle ilgili değil. Şuna bakmak lazım. 20 takımlı bir ligde 5 takım Avrupa'ya gidecek. Demek ki bu 5 koltuk için 8-9 takım mücadele ediyor. 4 takım düşecek. Demek ki 7-8 tanesi de onun sıkıntısını yaşıyor. O yüzden herkes 3 puanın değil yarım puanın peşinde. Yani bu kadar kıymetli. Tabii ki biz kendi kulvarımızda kendi rakiplerimize bakarken 13 hafta, 13 maç her birine aynı heyecanla ve aynı hedefe giderek bakıyoruz. Onun için şu an bizim gündemimizde işte dün akşam mutluyduk, bitti. Sparta Prag maçı var. Adım adım ilerliyoruz. Biz hatırlayın saha konusuna Atatürk Olimpiyat'ta oynadığımız o bir boyanmış saha vardı. Hangi maçta hatırlamıyorum ama İstanbulspor maçıydı galiba. Bizim futbolcularımızın hepsi şey gibi, Mohikan gibi olmuştu. Her tarafları böyle yeşil yeşil falan değişik bir şeyler olmuştu. Sporcu sağlığı çok önemli. Yani Galatasaray futbolcuları önemli, Ankaragücü futbolcuları önemli. Yarın oraya gelecek diğer takımların şeyleri önemli. Yani saha oynanacak durumdaysa biz çıkar oynarız. Biz sahanın neresi olduğuna bakmayız. Biz her yere gidiyoruz zaten. Ama Futbol Federasyonu karar verecektir. Biz hele deplasmana gittiğimiz bir maçta şurada oynansın, burada oynansın gibi bir talebimiz olamaz. Biz sadece hangi sahada oynarsak oynayalım. Bu Ankaragücü sahası olabilir. Yarın Konya deplasmanı olabilir. Yarın başka bir deplasman olabilir. Sahanın sporcu sağlığına uygun olması esastır. Federasyon karar verecek. Tüm buna rağmen o 2 hafta önce saha felaketti. Orada oynanır ve iki takımdan herhangi birinde ya da ikisinde de sakatlanma olursa vebali o kararı verenlerdedir. Biz çıkar oynarız. Şimdi tabii rakibimiz sahada kazanamayınca farklı yaklaşıyor. Bir algı operasyonu yürütülüyor. Başkanımız net olarak söyledi. Şampiyonluk 20 takım emek sarf ediyor. Bu bir, ya ben işte bu sene kulübü bırakacağım, işimin başına geçeceğim, ben de bu sene şampiyon yapın falan gibi bir emeklilik ikramiyesi değil.
Demin anlattım. Aynı şeyi söylüyorum. 20 takım var. 20 takım içinde şampiyon olmak kadar hayati. Çünkü aşağıya düştünüz mü 10 sene çıkamıyorsunuz. En az 6-7 takım düşme potasında. Dün Alanya'nın teknik direktörü de söyledi. Can derdinde herkes. Bazen iyi oynadığınızda da kaybedebiliyorsunuz. 5 takım Avrupa'ya gidecek. Demek ki 8-9 takım o potada. Herkes aynı zamanda prestij derdinde. Herkesin kendi taraftarı var. Ekonomisinin derdinde. Kulübümüz gerekli açıklamayı yaptı. Yani iki tane net kırmızı kartı vermeyen hakemin, bakın hakemler demiyoruz. Şimdi genelleştirirseniz, bir camianın üstüne konuşursanız yanlış yaparsınız. Her konuda, her meslekte işini iyi yapanlar vardır, kötü yapanlar vardır. İyi niyetli olup göremeyip kötü kararlar verenler vardır, kötü kalpliler vardır. Ama dün tam bir kulübümüzün açıkladığı gibi iki tane net verilmeyen kırmızı kart, bir tane de çok ilginç bir penaltı var. Icardi bir futbolcumuz biliyorsunuz, güreşçi değil ama Fenerbahçeli futbolcuyla bir güreşe katıldı maalesef Fenerbahçe stadında. O günkü hakem bu güreşin doğal olduğunu düşündü. 4-5 haftada o futbolcumuzdan uzak kaldık ve penaltı verilmedi. Dün dokunurken herhalde rüzgar biraz kuvvetli esti ki rüzgar bu. Penaltı verildi. Ve şampiyonluk yolunda yarıştığımız rakibimiz kendini hala ümide sevk eden bir puana tutundu. Kulübümüz gerekli cevapları veriyor. Yani bir sponsorluk toplantısı bunun yeri değil. Teşekkür ediyorum.
Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi playoff turunda Sparta Prag'a ağırlayacağı mücadeleyi İspanyol hakem Alejandro Hernandez yönetecek.
Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi playoff turunda kendi sahasında Çek kulüp Sparta Prag'ı ağırlayacağı mücadeleyi yönetecek hakem açıklandı. 15 Şubat Perşembe günü oynanacak ilk maç öncesinde müsabakayı İspanyol hakem Alejandro Hernandez yönetecek. UEFA'dan yapılan açıklamaya göre Sarı Kırmızılı ekibin Çekya temsilcisiyle oynayacağı mücadelede Hernandez'in yardımcılıklarını Jose Naranjo ve Diego Sanchez Royo yapacak. VAR'da ise Carlos Del Cerro Grande olacak. Müsabakanın dördüncü hakemi ise Alejandro Muniz Ruiz olacak. Alejandro Hernandez bugüne dek 4 Türk ekibinin maçını yönetirken ekiplerimiz 3 mağlubiyet ve 1 galibiyet aldı. Galatasaray'ımızın da bir maçını yöneten Alejandro Hernandez, PSV Galatasaray mücadelesinde düdük çalmış, bu maçta takımımız 5-1 mağlup olmuştu.
Galatasaray'ımızın Sparta Prag maçı biletleri satışta. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi eleme turu playoff maçında 15 Şubat Perşembe günü saat 20.45'te Sparta Prag takımıyla Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Maçın biletleri ise satışa sunuldu. Bilet fiyatları şu şekilde: Premium 20.000 TL, Deluxe 17.500 TL, Lüks 16.000 TL, Klasik 15.000 TL, Kategori 1 10.000 TL, Kategori 2 8.000 TL, Kategori 3 6.000 TL, Kategori 4 5.000 TL, Kategori 5 4.000 TL, Kategori 6 3.000 TL, Kategori 7 2500 TL, Kategori 8 1000 TL, Kategori 9 950 TL. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek ve yarı final kura çekimi gerçekleştirildi. Çeyrek finaldeki rakibimiz VavaCars Fatih Karagümrük oldu.
Galatasaray AŞ.
Kupada rakip belli oldu. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek ve yarı final kura çekimi Orhan Saka Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Çeyrek finaldeki rakibimiz ise VavaCars Fatih Karagümrük olarak belirlendi. Türkiye Kupası'nda çeyrek final maçları 27, 28, 29 Şubat tarihlerinde oynanacak. VavaCars Fatih Karagümrük'le oynayacağımız mücadele ise Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta oynanacak. Galatasaray'ımız bu turu geçmesi halinde yarı finalde Trabzonspor, Rams Başakşehir eşleşmesinin kazananıyla karşılaşacak. Yarı final ilk ayak maçı rakip takımın sahasında oynanacak. Çeyrek final kura çekimi ardındansa futbol direktörümüz Cenk Ergün, A-Spor'a yaptığı açıklamada bu yoğun fikstürde maçın İstanbul'da olması bir avantaj. Karagümrük çok değerli bir rakip. Ancak elemek için de elimizden geleni yapacağız. Şu anda sezon sonuna kadar neredeyse hafta içi boşluk olmayacak. Her hafta içi dolu. Prag maçı var ve başkente de gideceğiz. Eryaman Stadı'nda zemininde bir takım sıkıntı vardı. Türkiye Futbol Federasyonu'na endişelerimizi bildirdik. Sonuçta kararı onlar verecek yorumunda bulundu. Kadın futbola uzanacağız. Hafta sonu oynanan karşılaşmada Galatasaray'ımız müthiş bir maç sonu geçirmişti. Beşiktaş maçını kazanmıştık ve maçın ardından mikrofonlarımıza özel açıklamalarda bulunuldu.
Yani tabii ne kadar mutlu olduğumu ifade edemem. Bir haftadır maçla yatıp kalkıyoruz. Bizim için gerçekten var olma maçı çok önemli maç. Tabii ki her maç artık öyle bir gidiyoruz ki yani at başı gidiyoruz. Birbirimizi çok yakından takip ediyoruz. Hata yapma şansımız yok, geride kalma şansımız yok. Her maça çok konsantre oluyoruz. Tabii ki çok konsantre olduğumuz için de yani çok hatalı goller yiyoruz. Yemememiz gereken goller de yiyoruz. Ama maçı çevirdiğimiz için tabii bir derbi kazandığımız için çok mutluyuz. İçeride bütün maçlarımızı kazanmış olduk. Yani bu yolun sonu bu kadar emeğin karşılığı şampiyonluk olacak diye düşünüyorum.
Çok mutluyuz gerçekten. Bizim için çok önemli bir galibiyetti bu. Seriye devam edebilmemiz için. Şimdi rakibimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz liderlik koltuğuna geçmek için. Gerçekten çok mutluyuz. İnşallah bu şekilde devam edip şampiyonluğu alırız bir an önce.
Derbinin kazananı, kahramanı Ebru Topçu.
Kahramanı.
Bunlar klasik onun için artık. Hafta başından beri çok iyi çalıştık gerçekten. Geçen hafta mağlubiyetin arkasından biz de kendi içimizde toplandık. Birlik beraberlikle hafta başına da çok iyi başladık. Bu maçın çok iyi olacağını biliyorduk. İyi bir mücadele gerektiğini biliyorduk. Hakkını verdik. Ebru Topçu'ya da tekrardan yine bu klasik gollerinden dolayı <laughs> teşekkür ediyoruz. Galatasaray taraftarına armağan olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel bir maç oldu bizim için. Zor bir maçtı ama kazanmasını bildik. Duyduğunuz gibi Cim Bom Bom şarkıları yükseliyor. Lider olduk. Şampiyonluk yolunda önemli bir galibiyet aldık. Nicelerine diyorum. Teşekkür ediyorum.
Vallahi öncelikle bütün takım arkadaşlarımı yüreğinden öpüyorum. Geriye düştük, hiçbir zaman pes etmedik. Kendi evimizde oynamanın avantajını iyi kullandık. Taraftarımızı da arkaya aldık. 1-0 geriden gelerek evimizde galibiyetle ayrılıp liderliğe oturduk. Çok mutlu ve gururluyuz.
Herkese çok teşekkürler.
Birazdan önemli bir karşılaşma başlayacak sevgili seyirciler. Galatasaray Ekmas Basketbol Süper Ligi'nde ilk yarısını 8'de bitiren, ilk 8'de bitiren takımların boy gösterici ING Türkiye Kupası çeyrek final karşılaşmasına çıkıyor. Galatasaray Ekmas bu maçta İzmir'de Pınar Karşıyaka'ya konuk olacak.
Potada ING Türkiye Kupası zamanı. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin ilk yarısını ilk 8'de bitiren takımların boy göstereceği ING Türkiye Kupası çeyrek final karşılaşmasında Galatasaray Ekmas, Pınar Karşıyaka'ya konuk olacak. Mustafa Kemal Atatürk Karşıyaka Spor Salonu'nda 13 Şubat Salı günü saat 20.30'da oynanacak mücadeleyi Başhakem Can Mavisu, 1. Yardımcı Hakem Ziya Özorhon ve 2. Yardımcı Hakem Batuhan Söylemezoğlu yönetecek.
Galatasaray Ekmas ligin ilk yarısını 7. bitirerek çeyrek final biletini almıştı. Ligde 20 maçta 9 galibiyet elde eden Sarı Kırmızılı ekip son hafta maçında Anadolu Efes'e 95-92 mağlup oldu. Ev sahibi ekip ise bu tur biletini ligin ilk yarısını 4. sırada bitirerek almıştı. İzmir temsilcisi şu ana kadar ligde çıktığı 20 maçta 13 galibiyet elde etti. Pınar Karşıyaka son maçında Darüşşafaka Lassa'ya evinde 98-86 yenildi. Maçı kazanan ekip 16-18 Şubat arasında Konya'da gerçekleşecek dörtlü finalde Anadolu Efes Manisa Büyükşehir Belediyespor maçının galibiyle eşleşecek.
Galatasaray Çağdaş Factoring İNG Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin 24. haftasında Beşiktaş'la oynayacağı maçın çalışmalarına devam etti.
Sarayın Sultanları'nda derbi hazırlığı. Galatasaray Çağdaş Factoring, İNG Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin 24. haftasında Beşiktaş'la oynayacağı maçın çalışmalarına devam etti. FIBA 2025 Avrupa Şampiyonası elemelerinde mücadele eden A Kadın Milli Takımımız İstanbul'da tamamladığı kamp çalışmalarının ardından Galatasaray'ımıza katılan oyuncularla Florya Metin Oktay tesislerinde derbi hazırlığı Koç Miloš Paden yönetiminde gerçekleştirildi. İdmanın ardından oyuncularımız derbiye dair de kanalımıza açıklamalar yaptı.
Uzun bir aradaydık. Bir haftadır maçımız yoktu. O yüzden herkes daha fresh, daha hazır bir şekilde çok önemli bir maça çıkacağız. Beşiktaş maçımız var. Tabii ki kazanmak istiyoruz çünkü ilk maçımızda istediğimiz gibi gitmemişti. O yüzden şimdi aslında gerçekleri sahaya yansıtıp daha iyi bir takım olduğumuzu göstermek istiyoruz. Kazanmak istiyoruz. Galibiyet bizim için çok değerli. Aradan sonra da galibiyetle başlayıp yolumuza Avrupa'da uzun solukla devam etmek istiyoruz.
Bir haftalık bir aramız vardı. Bir hafta aradan sonra tekrar antrenmanlara başladık. Önemli bir derbi maçımız var Beşiktaş'ta. İlk maçımız çok güzel geçmemişti açıkçası. İlk maçımızdan dersler çıkararak bu maçta çok daha iyi olup kazanmak istiyoruz. Hepinizi ekran başına bekliyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz.
Bir takım arasından sonra önemli bir maça çıkacağız. Hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Beşiktaş maçını da kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
İtalya ve İzlanda ile oynayacağımız Eurobasket 2025 elemeleri için Galatasaray'ımızdan iki isim aday kadroya çağrılırken ayrıca baş antrenörümüz Yakup Sekizkök de ekipte yer alıyor.
FIBA Eurobasket 2025 elemelerinde mücadele edecek A erkek milli takımımızın aday kadrosu belirlendi. A erkek milli takımımız FIBA Eurobasket 2025 elemelerinde B grubunda 22 Şubat Perşembe günü Türkiye saatiyle 22.30'da deplasmanda İtalya ve 25 Şubat Pazar günü de saat 16'da Sinan Erdem Spor Salonu'nda İzlanda ile karşı karşıya gelecek.
A erkek milli takımımızın idari, teknik ve aday sporcu kadrosu şu isimlerden oluşuyor. Ergin Ataman, A Milli Erkek Basketbol Takım Baş Antrenörü. Fikret Yakup Sekizok, Yardımcı Antrenör. Ender Aslan, Yardımcı Antrenör. Cenk Yıldırım, Yardımcı Antrenör. Sporcu kadrosu: Buğra Tuncer, Sadık Emir Kabaca, Galatasaray Ekmas. Ercan Osmani, Erkan Yılmaz, Erten Gazi, Anadolu Efes. Berk İbrahim Uğurlu, Kerem Kutan Konan, Beşiktaş Emlakjet. Melih Mahmutoğlu, Sertaç Şanlı, Şehmus Hazer, Tarık Biberoviç, Fenerbahçe Beko. Furkan Altalı, Kenan Sipahi, Pınar Karşıyaka, Okben Ulubay, Yiğitcan Saybir, Türk Telekom. Ömercan İlyasoğlu, Mega Soccerbet, Sırbistan. Kulübümüzde A Milli Erkek Basketbol takımımızın FIBA Eurobasket 2025 elemelerinde oynayacağı İtalya ve İzlanda karşılaşmaları için aday kadroya çağrılan oyuncularımız Sadık Emir Kabaca ve Buğrahan Tuncer'e tebrik mesajı paylaştı.
Bültenimize voleybolla devam edeceğiz. Erkek voleybol takımımız İzmir'de Arkas'a 3-1 mağlup oldu.
Servis kullanıldı. Beytullah karşıladı. Zimmerman. Orada güzel bir smaç Ahmet'ten.
Galatasaray HDI Sigorta 2023-2024 sezonu Erkekler Aksa Sigorta Kupa Voley çeyrek final maçında Arkas Spor'a 3-1 mağlup oldu.
Bloğa rağmen takımımızda almadan 3 sayısı var. İlk servisi kullanıldı. Beytullah karşıladı. Zimmerman.
İzmir Atatürk Voleybol Vestel Spor Kompleksi'nde oynanan karşılaşmayı takımımız 24-26, 29-27, 25-20 ve 25-17'lik setlerle 3-1 kaybetti.
Zundiç'te ilk sayıyı alıyor. Ve işte bitiriyor Onur Günaydın. 25-19. Setlerde 2-1 oluyor. Farkı 1'e indiriyoruz. Onur'un ace'iyle 3.
Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımız 2023-2024 sezonu Aksa Sigorta Efeler Ligi 20.
seti noktalıyoruz. 25-19 kazanıyoruz ve maçı 2-1'e karşıladı Zimmerman. Zundic.
haftasında 17 Şubat Cumartesi günü Spor Toto'yu konuk edecek.
Blokta başarı var. Bugün Galatasaray HDI Sigorta'nın, evet, hata geliyor.
Bu haberle 13 Şubat 2024 Salı günü gerçekleştirilen Galatasaray Televizyonu YouTube kanalındaki ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Mutlu günler efendim.